Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Barış abiyle birlikte Horrific Housing oynayacağız.
Hepinize
Barış abi,
tekrardan. Video, önceki videoyu bayağı beğendiydiniz. Ben de ikincisini çekmek istedim. Hatta ikimiz birlikte.
evet arkadaşlar, böyle videoların devamını,
Salih, Salih de kendi kanalında çekiyor aynı videoyu.
evet. Ee, yine değişik değişik evlere gidip herkesin donunu ee, başarı.
Ondan da izleyebilirsiniz. Hadi başladık.
Hadi ben adamı ben adamı öldürüyorum arkadaşlar. Oo. Adam, adam Minecraft kılıcı var.
Dur bekle.
Adamın Minecraft kılıcı var.
Bir yere Roblox sunucuları geldi. Aa, orada. Bir kara görünmez olacakmış.
Ben sana geliyorum çünkü benim o yanımdaki adam bayağı sıkıntılı. Aha.
Bay bay Salih, öleceksin galiba.
Ya bu ne ya oğlum? <laughs> Arkadaş.
Ben şöyle içeri geçtim.
Evini al beni. Beni evine al. Evine al beni.
Hayır, sığabileceksen gel. Şimdi içeri gireceğim, dışarı çıkamayacağım.
Aa!
O nasıl bir ses ya?
Tamam bari e, şeyimi kurtar. İç, şeyimi kurtar benim şeyimi.
Ah, al sana şey. Aa, kolu yok oldu.
Aa!
Adamın kolu yok oldu.
Daha kolum yok oldu.
Şunu yiyeceğim ya, gel.
Bak her zaman da benim kolum kopuyor ha. Aha!
Diğer adam bana geldi. Kaç.
Adamlar saldırıyor.
Kaç. Niye kaçmadın ki? Al.
Kaçamadım. İnternetim kötüydü.
Bana geldi oç ya. Ha, aşağı düştü. <laughs>
Aşağı mı düştü?
Evet.
Ha.
Kazandım. İlk el böyle oldu.
Abi, abi, ben, ben, ben,
Sesin bu arada senin...
Hamdi göğsüyle buraya gel.
Aynen. Tamamdır. Şey, kaç tur oynayalım?
Kaç tur oynayak ve beş tur oynayalım arkadaşlar. beş tur.
Okey. Tamam.
Ben, ben one plate verdim. Ben one plate, one plate, one plate verdim ben.
Ben hangisine verdiğini unuttum. Çok hızlı geçtim. Çünkü. Başka bir şeyle ilgileniyordum.
Şimdi Rapid ne abi? Rapid ne demek şimdi yani?
Klasik geldi galiba. Aynen.
Yo, Rapid geldi. Rapid gelmedi.
Kla- Nasıl klasik gelmedi? Hiçbir şey yok ki şu an.
Ee, Rapid, Rapid dolu. Aa, kız siktir yanımdan ya. Abi. Aha.
Ama
Yana, yana, yanıt da geliyor önüme ya.
tamam. Ben şöyle duruyorum vallahi yerimde. Yukarıdakileri okuyacağım. Hayır ya oğlum, bunun gelmesini istemiyordum işte ya. Buna çok uyuz oluyorum. Sürekli bana geliyor. Şaka gibi ama evet. Bana değil, bana geliyor.
Seni tacos. Aha, Bloxy var.
Ya oğlum ya.
Bana ver, bana ver Bloxy.
Öleceğim büyük ihtimalle bu arada.
Ben, ben de, ben de varım. Büyük ihtimalle öleceğim.
Ben acaba ta
Abi.
acaba taco yemeye gitsem canım artar mı? <gasps> Bu ev gidiyor, bu ev gidiyor, bu ev gidiyor, bu ev gidiyor.
Var
Taco yemek istiyorum. Taco bana can ver.
mı?
Hayır, öleceğim. Öldüm ya oğlum.
Bak
Niye bu kadar havai fişek uçuyor ya?
Ben de öldü.
Of. Tamam, izliyorum seni.
Ben de öldüm. Gençler şovumuz.
Evet, şu anda kara deliğe gitmekle meşgulsün.
Abi. Abi. Abi.
Ne oluyor oyuna? Evet, Salih aşağı düştü. Mükemmel.
Mükemmel ama.
Bu arada sen biraz donuyor gibisin ama.
Donuyorum bu arada. Donuyorum. Donuyorum. Evet. G G. Arkadaşlar merak etmeyin. En yakın seyirci değiştireceğim.
Ya da benim mi internetim kötü acaba?
Mesela
Yo. İnsanlar oynadığına göre benim internetim kötü değil şu anda.
anne
Evet. A F K'yı öldürüyor. Öldüremiyor daha doğrusu, öldürdü. Burada görünmez Noel Baba var galiba. Bak adam hem Yoda olmuş, Noel Baba olmuş, bir de görünmez olmuş. Aa, aşağı düştü. Portala değdi ve aşağı düştü. Bu arada yukarıdaki yazıları takip etmek gerekiyor. Ben Manor seçtim.
Manor seçmeyin. Manor seçmeyin. Manor seçmeyin ya. Manor bok gibi.
Ben, ben seviyorum ama.
Manor bok gibi. Çok boktan abi ya.
Artık çok geç. Manor seçtim. Evet.
Ya.
Başladık.
Arkadaşlar video altı dakika oldu.
Ben üst kata çıktım.
İki tur sonra iki tur sonra bitirelim. Aynen. Çık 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 abi.
Olur.
Abi geliyorlar.
Acaba şimdi Aa, Kartopu savaşı geliyormuş.
Ben de reward alayım bak.
Hop, bunu kullandım. Aynen. İyi ki de kullanmışım.
Ben de bu arada. Evet. Barış abi öldür bunu.
Spider-Man'i öldürelim. Spider-Man kaçtı. Spider-Man öl. Spider-Man kaçma. Ya kurtuldu adam ya. Aa, son saniye öldürdüm yemin ediyorum. Burada bayağı A F K varmış aslında. Hı?
Bayağı A F K var. Bunların hepsini öldürmemiz lazım.
Şimdi yavaşlayıp yukarıdakileri okuyalım ki yani oyuna hakim olalım, böyle aniden ölmeyelim. Matematik sınavına gireceğiz.
Şey diyeceğim. Abi bu iki A F K'dan başka hiç kimse yok ki.
Var gibi. üç kişi var bak.
Aa varmış varmış.
Var, oynayanlar var. Aa, Yoda var yukarıda.
Yoda.
Hayda.
Yoda.
Abi lazer kılıcı geldi birilerine. Aha. Yoda öl.
Allah.
Yoda öl. Aa, ben bir yere oturdum. Aa, karakter yoruldu.
Abi kolumu kaybettim. Kolumu kaybettim.
Aa, sen. Oha. Az kalsın ölüyordum. Hayır vurma. Hı, tamam. Hemen geliyorum.
Dondurdum abi. Dondurdum abi adamı. Adamı dondurdum abi.
Aa, altmış.
Yavaş yavaş yok alıyorum.
Buna vurmaya başladım. Onu öldür öldüremeyeceğim. Öldüremeyeceğim. Dondur adamı. Adamı dondur. Adamı dondur. Adamı dondur. Adamı dondur. Adamı dondur.
Abi dondurmaya çalışıyorum. Dondurmaya çalışıyorum.
Patladım ki oğlum, neyine donduruyor.
Abi, hadi Barış abi yenebilirsin.
Hadi öldürdüm.
Bu oyuna e,
Bir kişi kaldı galiba.
şeyin arkasında aşağıda en kırmızı butonun arkasında Yoda.
Kaçıyor.
Uçuyor. Uçuyor.
Kaçıyor. Tam çok bağırma bence. Patlıyor çünkü. Mikrofon. Aa, öleceğim. Ama orada da on üç saniye var. Şimdiden patlıyorum ben. Ama orada da on üç saniye falan var ya. Biraz saçmalık var oyunda ama her neyse. O zaman son tur mu?
Skype'de seçtim. Skype'de daha güzel.
Ben tamam hadi ben de seçtim onu. Son tur mu olsun o zaman? Yoksa bu kaçıncı tur?
Bir tur daha sonra, bir tur daha sonra bit biteceğiz. Bitecek. Bir tur, bir tur sadece.
Çünkü çok uzamasın da.
Arkadaşlar video bir tur sonra bitiyor. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ki arkadaşlar böyle böyle daha çok video gelsin.
Şöyle çıktım çatıya. Food Escape oynama vakti.
Ve beni oynadı.
Senin sesin bu arada çok donuyor ama artık yapacak bir şey yok.
Abi beni oyna. Arkadaşlar benim sesim donuyor çünkü internetim yok.
Evet. Aa, kara delik geldi.
Abi bir şey diyeceğim ya, benim internetim G G oldu bu arada. Beni oyuna almadı.
Ben oynuyorum şu anda. Evet, kaçmayı başardım. Şu anda bekliyorum da benimki de mi gitti? Yok. Oraya şey düştü. Death Note. Aldım. Kimi öldüreyim acaba?
Kim yaz biliyor musun?
Şu tak takı yazdım ya.
Ee,
Takı.
şu önündeki Arthur Güyen adam öldür ya. Bayağı kaşınıyor.
Takı öldürdüm valla. Öndeki adam da patladı.
Ahalesiz
Alpinocuk. Aa, reklam. Çıkmaya devam ediyorlar. Bana ne oldu?
Spiderman'lı adam.
Ayoda olmuşum. Güvenlik duvarı. Oraya geldi. Biri gene bebek Yoda olacakmış. Gene ben mi oldum acaba?
Tipe bak. Aa, gene kara delik geldi. Hayır hayır hayır. Hayır.
Kara delik mi?
Ya ben uçabiliyorum ki. Ben uçabiliyorum ki. Ben uçabiliyorum ki.
<laughs>
Aa, geri girdim. Ya geri girdim yanlışlıkla ya. Çok erken davrandım. Adam yapıyor, ben uçarak kaçarım buradan ya. Bir şey olmaz. Şöyle şuradan girdiğim zaman şuraya gelirsem kurtul kurtulmam. Of, son saniye. Şurada kek var bu arada. Tam gizlenmiş bu arada.
Peki.
Al işte ya. Abi bu geldi. Ben kaçıyorum gene. Kendi evime geldim. Şöyle televizyon izleyeceğim biraz. Ha, flört şapka geldi. Fötr şapka.
Bakın. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Barış abiye de abone olun.
Aynen.
Abi Barış abi televizyon izliyor.
Evet.
Televizyonda ne var peki?
Mavi ekran.
Sen.
Eski Roblox var.
Hadi be. Dın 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 dın.
Ha, çekiç geldi.
Var ki.
Ha, bu lazer de burada duruyor yalnız ya. Ya da oraya gelmeyeceğim, oraya gelmeyeceğim, vazgeçtim. Şuraya mayını bıraktım. Sakinleşme geldi. Orada mayın var. Hayır, bir şey oluyor.
Bomba.
Aa, adam aşağı düştü, kazandım.
Dır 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 dır.
O zaman hadi bir tur daha atalım ya.
Tamam. Tamam, bir tur daha atalım arkadaşlar, bir tur daha. Abi ben bu oy vermedim.
Ee, ben ne vereyim bilmiyorum. Manor vereceğim kesinlikle. Parsel gelsin istemiyorum.
Ya. Bana verme ya, başka bir şey ver.
E, klasik gelmeyecekti zaten. Parseli de cidden hiç sevmiyorum. Hareket edem edemiyorsun. Aynen. Manor'u seviyorum çünkü özellik veriyor. En alttaki odada şey veriyor. Özellik veriyor bir tane. Ama şimdi kullanmayacağım özellik hakkımı.
Evet.
Elf olmak ister misin? Bazı yazılar Türkçe geliyor, bazıları da İngilizce geliyor.
Şey yapmayacağım. Şimdi kullanmayacağım abi. Çünkü e,
Bekliyoruz. Aa, hayat bağlılığı oluştu iki oyuncu arasında. Aa, turşuyla hayat bağlılığı oluştu.
Fasulye. Turşu, turşu sen onu.
Hayır öyle deme.
Aa, aa, aa.
Hayat falan serbest bırakılmış.
Arkadaş.
Al işte. Bir bu eksikti.
Aa.
Patlayacak. Turşu patladı mı? Evet, öldün galiba. <laughs> İki defa mayına bastı senin adam. Birisi matematik sınavına hazır değil diyor.
Abi bu ne ya?
Artık senin için çok geç. Aa, hız geldi.
Barış abi hız geldi. Sonic Speed Simulator.
Aa, can çalıyor. Ya tavşan çalıyormuş da tavşan kaçıyor ya. Hiç kimseye saldırmıyor öyle.
Neden acaba ya?
Illumina'ya dokun diyor.
Illuminati.
Ya bana verseydin ışınlanma cihazını da ışınlanma cihazını burada ne yapacağımı bilmiyorum yani.
Bak.
Her yeri birbirine bağlı zaten. Evet. Birisi Minecraft kılıcı aldı. Şu an saldırıyor. Aa. Kaç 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 kaç. Fazladan canını şimdi kullansam mı acaba? Adam A W P ile saldırıyor.
Kalkanı kullan, kalkanı kalkanı.
Dur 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 dur, can alacağım, can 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 alacağım. Can aldım. Can aldım. Ama can alamadım. Kaç kaç kaç. Hayır. Hayır. Ya öldürdüler ya.
Ya. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş biz artık yani videoyu bitirelim.
Aynen.
Barış abi de artık bitirelim yani.
Aynen.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Barış abinin de kanalına da abone olun.
Aynen. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Kendinize çok kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.